Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Evet arkadaşlar, bugün bambaşka bir şey yapıyoruz. Yine Vlog videolarda gezilere devam ediyoruz. Gezilerde durmak yok, yola devam diyoruz. Her zaman olduğu gibi bu sefer de farklı şehirleri geziyoruz. Neredeyiz? Tabii ki Sivas. Sivas'ın dağlarına çıkıyoruz, ormanlarını geziyoruz, külliyelerini geziyoruz. Evet, daha sonrasında nereye gidiyoruz arkadaşlar? Kebapların, üstadların olduğu yerdeyiz. Adana'dan sonra öğrenci şehri olan, medeniyet şehri olan, eğitim şehri olan neredeyiz? Eskişehir'e gittik arkadaşlar. Barlar Sokağı'ndayız.
Biz asıl yerimize, asıl mekanımıza geldik.
Barlar Sokağı'ndayız. Venedik gemisi ve daha sonra Masal Şatosu'na gittik. Evet, daha fazla uzatmadan videoya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda metrodan çıkıp garın içine gireceğiz. Şu anda gidiyoruz. Trene bineceğiz. Yüksek hızlı trene. Ama Emre bize ekti. Emre gelmedi maalesef. O kadar ona bilet aldık ama hala gelmedi. Şu an 3 dakika var. Biraz sonra kalkacak tren. Yüksek hızlı tren. Sivas'a doğru yolculuğumuz başlıyor. Şu anda bindik trene. Ama Emre gelmedi.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli çocuklar, seferini yapacak olan yüksek hızlı trene hoş geldiniz.
Evet, şu an Sivas'a yaklaşıyoruz. Küçük bir sallantı oluyor ama. Evet, şu an Sivas'tayız. Sivas'a geldik. Alperen telefonla konuşuyor. Sivas'a ilk adımımızı attık. Şu anda yolu bulmaya çalışıyoruz. Gezilecek yerler bakalım bulabilecek miyiz? Aşırı sıcak bir hava. İnsan yok ama yani şu an gerçekten mesela bir yere gideceğim diye sormak istediğim insan yok. Öyle bir yer. Geldik Gök Medrese'ye. Oraya gireceğiz. Evet, şu an Gök Medrese'deyiz. Gök Medrese çok güzel ama güzel duruyor. Burada iyi bir fotoğraf çekineceğim. Şu anda yeni konağımdayız. Konağıma geldiniz, hoş geldiniz. Evet, burada sizleri ağırlıyorum. Ne düşünüyorsunuz? Konağıma hoş geldiniz. <laughs> Evet, çok güzel. Alperen de beğenmiş. Yeni konağımızdaki güzel medresede geziyoruz. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir medrese. Evet, şu anda yeni bir medrese.
Sivas Kalesi'ne geldik. Kale yok ama. Kaleyi Timur Devleti yıkmış önceden. Ve papatya aldım. Ve seviyor sevmiyor yapacağım. Ve oturulacak yer bulacağız. Camiler var, medreseler var. Yani medeni bir şehre benziyor. Çok sakin. Tam kafa dinlemelik bir yer. Medreseye girdik. Orası bayanlara ait. Evet, oraya siz gidin Ahsen. Ben de erkeklere ait olan yere gidiyoruz. Ulu cami şu an. Burası. Evet. Hocalar burada. Seslen seslen. Grambeli bir seslen. Ne diyor? Mustafa Atatürk'ün sesi ya. Ne mutlu Türk'üm. <laughs> Şu anda Sivas Müzesi'ndeyiz. Atatürk Sivas Kongresi'ne geldiği müzedeyim. Ve şu anda geziyoruz. Bugün müzeler haftası olduğu için ücretsizmiş. Ve güzel bir ortam var. Müzeler harika.
Güzelmiş.
Evet.
Tahtaya yazdıkları şey. Hocam hakkını helal et.
Ana! Şu anda yemeğe doğru gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Aşırı sıcak var. Çatlıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Roy Cenet'in kuzeni. Kanka bak mantar topluyorlar. Bizimkiler de öyle topluyor.
Teyze ne yapıyorsun be?
Yan
Ha? Çorapçılık yapıyormuş teyzecimiz.
Ellerine falan bak. Kanka yapışmış saçları falan.
Ana.
Evet yani böyle sanki şey.
Burada da teyzeler var.
Kapat haydi. Oraya gelsin.
Evet. İnanıyorum ki siz de görüyorsunuz. Bu adam çayları iyi yapamıyor.
Bir anda üstüne sıçrasa keşke. İyice yapıştırıyor.
Evet, köfteleri hazırlıyor amcamız. Sivas köftesinde.
Etini dolu.
Ahsen Sivas köftesini söylüyor, okuyor.
Sivas gümüş. Gümüşleri burada yapıyorlar.
Evet, Sivas. Boynuzları ne yapıyor?
Evet. Şu anda kupalar burada. Sivas tarihinin önemli isimleri burada. Şu anda Sivas Spor Müzesi'ndeyiz. Alperen'le beraber. Alperen, ne düşünüyorsun Sivas Spor? İyi mi? Fenerbahçe ile yapacak. Ziraat Kupası'nda Sivas yener mi diyorsun? Sivas Spor'da Rıza hocamız konferans liginde. <laughs> Emre'cim, neredeyiz şu anda?
Efendim? Şu an biz de bilmiyoruz nerede olduğumuzu.
He?
Biz de bilmiyoruz. Geziyoruz bakalım.
Evet, Emre ile beraber Alperen, Emre ve ben üçümüz Eskişehir'deyiz.
Takıldık gidiyoruz bakalım.
Eskişehir yollarında takılıyoruz.
Hikaye selamlar.
Hikaye selamlar, arkadaşlarımıza selamlar. Güzel bir ortamda üçümüz takılıyoruz. Ne yapıyorsun? Hı? Evet, Eskişehir gezisinden şöyle bir ortamı gösteriyoruz arkadaşlar. Orman. Biraz sonra masal adasına gireceğiz. Güzel masallar yaşayacağız. Var ya, bunlar hep böyle önden önden gidiyorlar. Görüyorum. Yani ben de arkadan takılıyorum. Ne bileyim yani. Öyle yani. Öyle geziyoruz işte. Eskişehir fena değil. Gezilebilecek bir yer yani. Evet. Burada bizim Ihlamur Vadisi'nden farkı olmayan yeşil bir dere. Evet, şu anda da ormandayız. Şu anda oturdu arkadaşlar. Ben de böyle dolanıyorum biraz. Burada az önceki nehrin yanındaki orman. Bunlar da oturdu biraz. Dinleniyorlar. Yorulmuşlar. Arkadaşlar orada. Ahsen var. Vallahi var ya, bilmiyorum, çok hayatın çok değişik la. Acayip bir adamsın la. Enteresan bir adamsın la. Evet. Şu anda Masal Şatosu'na geldik. Şöyle bir şato var. İçine giriliyor mu bilmiyorum. Şu anda bir bakacağız. Arkadaşlarla beraber geldik. Öyle işte Masal Şatosu'na giriş yapacağız. Böyle bir şatoymuş. Eğer güzelse, eğer Eskişehir'e gelirsen bu şatoyu beğenirsen ben gelmeni tavsiye edeceğim. Şöyle sana da küçük bir gezinti yaptırtırıyorum. Böyle park var işte. Etrafta insanlar var. Şu anda şatoya doğru ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, hangi
Evet, şu anda şatoya giriyoruz. Eskişehir'deyiz. Alperen, Emre, Ahsen ve Şeyma ile beraber. Evet, Masal Şatosu'na çıkıyoruz şu anda.
Yalancının mumu yatsıya kadar Furkan.
<laughs> Emre'cimle beraber. Biz çatıya nasıl çıkacağız şimdi o zaman? Kaçak çıkak buradan. Atlıyor üstünden.
Niye attı ya?
Böyle şatodan iniyoruz arkadaşlar. Özel şatomuz. Kendim yaptırdım. Şu anda arkadaşlar yüzüklere bakıyorlar. Emre de böyle bakıyor.
Furkan dayak yiyeceksin az sonra.
Emre'cim neyin dayağını yiyorsun?
Barmen.
Varsa ben alayım, ısmarlayayım sizlere.
Videodasın diye mi böyle şey yapıyorsun yoksa?
Yo oğlum, ben gerçekten ısmarlayan bir insanım zaten. Şu an aşırı yağmur yağıyor burada. Hani evet, Emre ile beraber Barlar Sokağı'ndayız.
Biz asıl yerimize, asıl mekanımıza geldik.
Barlar Sokağı'ndayız. Emre ile beraber Alanya'da da Barlar Sokağı'na gidecek Emre'cim. Şimdiden hazırlık yapıyor. Ön hazırlık.
Nasıl güzel olacaktı?
Takılıyoruz. Emre, evet, ne yapıyorsun?
Maç izliyorum.
Trende maç izliyoruz. Ne düşünüyorsun? Yeniyor mu Trabzonspor?
Valla iyi gidiyor gibi ama belli olmaz. Ne olacağı belli değil.
Benim saçlar iyice bozulmuş ya.
Benim saçım da çok kötü baksana.
Ahsen de orada bir şeyler yapıyor. Ahsen ne yapıyorsun Ahsen?
Ha kart çıkıyor, kart çıkıyor.
Bence arkadaşlarıyla konuşuyor. Öyle.
Hiç bakmıyor ha.
Ama bence gizliden gizli bence o arkadaşları var herhalde.
Bak. Kafayı kaldırdı, dur bakayım.
Bak ya şu an düşünüyor. Görebilecek mi bizi? Bence göremez. Oğlum biz demek ki sırlar dünyası gibiyiz bak ha. Kimse göremiyor bizi. Hala görmedi la. Sence nasıl biri, iyi biri değil mi? Hala duymadı la. Hı Emre? Nasıl duymuyor? Hı?
Ahsen
Ahsen. Ahsen. <laughs> Ulan 2 dakikadır böyle çekiyorsan yine duydu. Adana'dayız şu anda. Adana'dayız. Adana'yı geziyoruz. Evet. Taşköprü'deyiz. Güzel bir ortam var. Evet Emre, düşüncelerin nedir?
Allah pek bir düşüncem yok.
Adana'yı beğeniyor musun?
8 saat yol geldik. Yolda yoruldum.
Evet, 8 saatlik yol, güzel bir Adana keyfi yapıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Allah Allah. 4, 6.
Emre, Adana yanıyor ya.
Ha dur daha öğlen olmadı.
Ha, daha saat 9. Uyumadık da yoldan geldik. Adana yanıyor şu anda, kavurucu bir sıcak.
Şu anda burası Optimum Mediamarkt ve cami. Güzel, orada fotoğraf çekilmiştim. Şimdi biraz sonra stada gideceğiz. Arkadaşlar yürüyoruz. Biz bu kafile olarak yürüyoruz. Diğer kafileden ayrıldık. Hani normalde 48 kişi geldik ama bu arkadaşlar, samimi arkadaşlarla beraber takılıyoruz. Burası da Optimum. Bizim Ankara'daki Optimum gibi. AVM işte. Adana'yı turluyoruz. Yani Adana böyle. Ankara gibi hemen hemen. Bazı yerleri güzel. Fena değil. Öyle işte. Evet, şu an AVM'deyiz ve mescide doğru gidiyoruz. Biraz elimizi yüzümüzü yıkayıp lavaboya girip mescide gideceğiz. Vallahi şöyle aşırı bir kalabalık var. Tekrardan girmeyi düşünüyoruz ama konsere gireceğiz biz ya.
Hemen.
Emre. <laughs> Şu an oturduk arkadaşlarla işte. Öyle bekliyor taraftarlar. Ya gelmese de kendine ama geliyor herhalde. Bak bayağı bir duman muman bir şeyler yapıyor. Oha, adamlara bak, çatıda sniper. Evet, mükemmel bir atmosfer var. Vallahi kanka şu an çıkıyoruz. Hani arkadaşlar biraz sinirlendi. Hani çıkak dedi. Bayağı bir hani ne konser var ne bir şey. Yani bayağı bir sinirlendiler. O yüzden saat 10'da da döneceğiz. Konser ne zaman başlar, ne zaman eder bilmiyorum artık. O yüzden öyle valla. Evet, havai fişek gösterisi yapıyorlar şu an. Hayatımda böyle bir şehir görmedim. Çok kalabalık ve bir an bir yerden bir şey olabilir tehlikesi saçıyor. Tehlike saçan bir memleket. Emre ile beraberiz. Alperen orada.
Evet, Tuğçe Kandemir konserinde iş tarafta değiliz ama Tuğçe Kandemir'e gidemedik. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Gidiyor ya, kalbim ya. Biz de buradan eşlik ediyoruz ya, of ya. Aslında stada girebiliriz de şimdi otobüse gideceğiz. Ya. Evet, Oğuzhan Koç geliyor.
Çok iyi be.
Çıldırmayın. Sen de maç izliyorsun. Oğlum konsere geliyor, maç izliyorsun. <laughs> Enteresan bir şey. <laughs> Evet.
Abi hakkını verin ya.
Evet, canlı maç izliyorlar şu anda arkadaşlar.
Allah Allah.
Bakalım neler olacak. Anadolu Efes Real Madrid. Stattayız. Biri maç izlerken biri konser izliyor.
Faul yaptı. Faul yaptı herhalde. Faul yaptı.
Adana Stadyumunda maç izliyor. Adana Stadyumunda basketbol maçı izliyor da.
Vallahi.
Tarihi bir şey bu, biliyor musun? <laughs>
17 mi?
17 hücum süresi bizde 14 saniyemiz var.
14.
Son saniye oynasa 14'e kadar oynasa.
Adana Stadyumu maçı.
Adam attım 3 sayıyı aldım mı tamam.
Emre, ne düşünüyorsun Adana Stadında maç izliyorsun he?
Ya Adana'ya geldik, rezil olduk. Bir daha da gelmem buraya.
Birisi daha arkadaşlar da burada konser keyfi yapıyor.
Kazandık mı? Şampiyon.
Emre, Adana hakkında ne düşünüyorsun?
Allah belasını versin diyoruz kısacası.
Evet. Şimdi Adana hakkında bir yorum yap. Az önce birisi bıçaklanmış bir de. Söyle. Vay be.
Böyle bunu demek istiyorum ben.
Tamam, stat'tan şöyle gösteriyoruz. Adana Stadyumunda.
İyi ki geldiniz.
Böyle bir şey olamaz ya. Adam trafiğe bak. Ambulans gidemiyor bile. Ne yol açıyorlar ne bir şey açıyorlar. Böyle işte Adana. Trafik felç. Stat'tan ayrılıyoruz. Burası erkek öğrenci yurdu. Şöyle. Şurası da stat. Adana Demirspor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Adana'da konsere gideceğimiz yerde mitinge gitmişiz. Tabii ki bazı şeyler bizim için kötü oldu bu doğrultuda. Ama olsun, yine de çok eğlendik. Adana'da biraz değişik şeyler oldu. Böyle polisler vesaireler, adam bıçaklama vesaire. Onlara girmeyelim. Evet, Sivas ve Eskişehir'de de çok harika arkadaşlarla güzel bir gezinti yaptık. Daha Türkiye gezintileri bitmedi. Videolarda haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.